Arkadaşlar şimdi benim şöyle iki tane kolyem var. Bunları ben bir yerlerden almıştım. Eğer bir daha görürsem alacağım. Şimdi bu kolyelerin size ismini söyleyeceğim. Falan özelliklerini söyleyeceğim. Şimdi ilk şu mor olanından başlayacağım ismini söylemeye. Bunun ismi Akik Taşı. Ve bu arada arkadaşlar hiç sahte değil, reklam da değil. Gerçekten reklam değil. Bunun ismi Akik Taşı. Şimdi buna gelelim. Bunun ismi de Kedi Gözü Taşı. Şimdi bunların tek tek size özelliklerini söyleyeceğim, ne işe yarıyor. Şimdi bu işleri çabuk bitirmek üzerine ve şans da var. Yani bir şey dileyebiliyorsunuz. İşleri çabuk bitiriyorsunuz. Böyle bir özellik var. Burada da şans dileyebiliyorsunuz. Arkadaşlar bununkini unuttum ama bu videoyu izledikten sonra şey yapabilirsiniz. Okutabilirsiniz. Yani bunun ismi tek kedi gözü taşı. Şunu da isteyenler akik taşı. Bunun ismi kedi gözü, bunun ismi akik taşı. Böyle yapabilirsiniz. Ve son olarak da şu kolumdaki bileziği size göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Bu da şuradaki inci var ya, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Hemen size daha yakından göstereyim. Tam şuradaki elimle dokunduğum şey o gerçek inciden çıkma bir şey. Bunu ben de bunu bir yerden almıştım, takıcıdan. Ayrıca bunu da aynı yerden aldım zaten. Şu şeyleri de, kolyeleri de. Hepsi aynı yerden alındı. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Başka videolarımda da görüşebiliriz.